Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Ben Emirhan. Bugün arkadaşlar sizlere ne yapacağımızı, ne edeceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar aim'inizi nasıl geliştirirsiniz ve nasıl iyi oynarsınız ve nasıl seri oynarsınız onu sizlere göstereceğim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada evlerin orada, bakın şuraya geliyorsunuz ya, şurada mavi ev var. Hani böyle dönen şeyler var ya. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Elinize ya AK ya M4, istediğiniz silah, hangi silah kullanabiliyorsunuz onu alın. Ben AK'yi daha çok kullanıyorum. Birinci şahıs yapabilirsiniz, üçüncü şahıs yapabilirsiniz. Ama ben size tavsiye ettiğim üçüncü şahıs. Arkadaşlar bunu böyle dürbün açmadan bakın. Dürbün açın diyorlar da dürbün açmayın. Yakın temasta hiçbir zaman dürbün açmayın arkadaşlar. Hani böyle adam 10-15 metre mesafede olur, dürbün açarsınız tamam, ama böyle adam buranızda dürbün açmanın ne anlamı? Adam sağ sol yapsa eğiminiz kayar arkadaşlar. Burada bunu antrenman yapıyorsunuz arkadaşlar burada. Bunu böyle yukarı sağ sol zaten bir yaman yaptıktan sonra eliniz alışıyor. Bakın. Böyle yapıyorsunuz. Bir zaman yaptıktan sonra eliniz alışıyor arkadaşlar. Ben burada zaten oyuna antrenman yapmadan girmiyorum arkadaşlar. Ben bu işin yani aim'inizi böyle geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Hani ilk defa sesli video çekiyorum, kusura bakmayın konuşamazsam. Bakın bunu böyle yukarı aşağı yukarı aşağı yapıyorsunuz. Bir de şurada bir alet var. Bakın şöyle sağa sola dönüyor. Bunu durarak yapmayın arkadaşlar. Yakın temasta durarak ateş ediyorsunuz, durarak yapın ama sağa sola ateş ediyorsunuz. Yani sağa sola hareket ediyorsunuz. Hareket edip ateş ediyorsunuz. Bunu böyle burada takip edin. Bakın. Takip edin. Zaten bir zaman yaptıktan sonra bunu da eliniz alışıyor. Şöyle yapın, şöyle sağ sol yapın, şöyle ilk yapın. Ondan sonra birinci sağ solun şöyle yapın. Üçüncü sağ solun şöyle yapın. Bir de Şurada var bir arkadaşlar. Şurada da bir antrenmanımız var. Arkadaşlar mesela hangisini yapalım? Şunu yapalım. Şuraya kafaya tutuyorsunuz. Eğil kalk yapıp şu kafada ortadaki çubuğu tutmaya çalışıyorsunuz. Cross mu ne diyorsunuz arkadaşlar artık buna. Bunu böyle kafada tutmaya çalışıyoruz eğil kalk yaparken. Bu da sizin eğiminizi geliştirmesine acayip yardımcı oluyor. Ben bunun şeyini gördüm. Benim 3 günde eğimim çok fazlasıyla gelişti ve ben bile hayret ediyorum acaba nasıl bu kadar iyi oynuyorum diye. Hani biraz da mantık işi arkadaşlar bu oyun. Eğiminizi geliştirerek daha iyi bir şekilde oynayabilirsiniz. Bakın kafada tutmaya çalışıyorsunuz bunu. Bir de PUBG'nin en son sürümde getirdiği, bak pardon, bir PUBG'nin getirdiği bir alet vardı arkadaşlar. Şurada adamlar vardı. Hemen adamlara gidiyoruz. Bakın şuradaki adamlar vardı, görüyorsunuz. O adamlara gidip arkadaşlar sprey transferi yapacağız adamlara. Hani o adamlar da çok fazlasıyla işe yarıyor ki ben zaten sprey transferim acayip fazla, zaten videolarda görürsünüz. Reflekse falan acayip gelişti. Yani istiyorsanız arkadaşlar kontrol hassasiyet kodumu da verebilirim size. Hemen ayarlara girelim. Butonları özelleştir. Bunlar böyle arkadaşlar benim kontrol kodum. Hemen paylaştığım. Buradan SS alıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kaydet çık hassasiyet de verelim arkadaşlar. Bulut yönetimi, bulutta paylaş. 4 parmak cep telefonu aynen. Cep telefonu arkadaşlar. Bakın hassasiyetimde bunlar. Ben şu jiroskopu arkadaşlar, jiroskopu 400'e kullanıyorum. Jiroskop hassasiyeti 3 çözdürbünüz falan. Bunları 400'e kullanıyorum. Benim elim alışmış. Ben yakın temasta jiroskopu titreten bir insanım. Hani titretmeniz bir boka yaramıyor ama gene seri oynayabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Mesela bunu arkaya yapayım. Şöyle sıktınız ya. Böyle. Yani ben şu oyunun sesini azıcık kısayım. Çok fazla çünkü sesi. Yani şöyle kısayım oyunun sesini. Bakın. Hani bakın başka bir yere odaklanın. Şöyle yapabilirsiniz. Bu da çok fazla eğiminizin gelişmesine yardımcı oluyor arkadaşlar. Bakın. Hani bunu böyle 5-6 sefer yapıp ondan sonra tutturabiliyorsunuz. Yani ben bakın ilk başta gördüğünüz gibi bak tutturamıyorum. Bakın ilk başta tutturamıyor. 5-6 sefer deneme yapıyorsunuz, tutturabiliyorsunuz. Bakın şu an elim alıştı buna. Ama arada sırada mermiyi yenilemeyi unutmayın.
Bir de arkadaşlar şimdi şöyle bir olay var. Mesela nişan yardımını diyelim açık kullanıyorsunuz veya pardon kapalı kullanıyorsunuz. Mesela adam burada, siz adamın kafasına ateş ediyorsunuz. Adam aniden eğildi. Yani siz bunu görmeden ölebiliyorsunuz ki nişan yardımında çok fazlasıyla yardımım var bana. Yani onu da açık kullanın tavsiye ediyorum ben. Nişan yardımını açtığınızda bakın arkadaşlar. Bakın şu adam şuradaysa hemen bakın aşağı çekiyor, görüyor musun? Aşağı çekiyor. Arkadaşlar bunun amacı da zaten nişan yardımının amacı da böyle mesela böyle çok eğil kalk yatan oyuncu var. Onlar için yani şey diyelim ki siz yakın temasa girdiniz, dışarı yardımınız kapalı, adam böyle kafayı sıkıyorsunuz, adam aniden eğildi. Bunu sizi aşağı çekene kadar adam sizi çoktan vurur. Ama nişan yardımı açık olduğunda adam eğildi, direkt aşağı çekiyor arkadaşlar. Hani nişan yardımında çok fazla yardımım var. Bu videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Dediğim gibi eğiminizi bunlarla böylelikle geliştirebilirsiniz. Zaten benim baştaki videolarda göreceksiniz. İlk başta hani saçma salak ölüyordum ve sonlarda da gördüğünüz üzere reflekslerim acayip gelişmişti. Hani bu videoda böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.